Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi powerbank'imizi yapacağız arkadaşlar. Güçlü, güzel bir powerbank olacak. Bunun için bize gerekli olan malzemeleri hemen gösteriyorum. 3 adet 18650 lityum iyon pil gerekli arkadaşlar. Bunları nereden bulabilirsiniz? Nasıl çıkartabilirsiniz? Bunları internet üzerinden hazır da satın alabilirsiniz. Başka devresi bozulan bir powerbank'ten sökebilirsiniz. En basiti de bir bilgisayarcıya gidip eski ve bozuk bir laptop bataryası satın alabilirsiniz. Bu batarya arkadaşlar, bu pillerin 6 tane vardı bu pillerden. 3 tanesini farklı bir projede kullandım. Bu üçünü de ayırdım arkadaşlar. En sağlam olanları olarak ayırdım. Bunların kapasiteleri birbirine çok yakın. Yani aynı pil grupları içerisindeler. Hatta bakın 4-4 olarak yazdım. Bunların birbirine zaten paralel olarak sökmüştüm laptop bataryasından. Şu şekilde hepsinin de şu an bunları paralel bağlantı yapacağımız için arkadaşlar hepsinin de voltaj değerlerinin şu an eşit olması gerekli. Ben bunların hepsini şarj ettim arkadaşlar tek tek. Bakın şöyle gösteriyorum. 4.14 4 volt yani öyle diyebiliriz. 4.10 volt yani full bunlar arkadaşlar, full dolu. Ya yakın yani %95 falan dolu. Şöyle bakın bu da 4.09. Şu an kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Aynen bu da 4.09 olması lazım arkadaşlar. Şöyle 4.08 bu da. Yani voltaj değerleri hemen hemen aynı. Voltaj değerlerinin aynı olması çok önemli. Çünkü birisi erken dolarken diğeri de hızlı dolarsa, yani diğeri geç dolarsa erken dolan pil ısınıp patlama, çatlama gibi durumlar yaratabilir. Bir de en önemli husus arkadaşlar, pillerin kapasitelerinin birbirine çok yakın olması gerekli. Yoksa bu piller arkadaşlar birisi erken dolar, yine patlama gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bunların kapasitesini nereden öğreneceğiz? Arkadaşlar internet üzerinde pil kapasite test cihazları satılmakta. Bu tarz cihazlarla pillerimizin kapasitelerini test edebilirsiniz. Ben böyle bir şeye gerek duymadım. Çünkü bunların zaten kapasitelerini test etmedim. Daha önceden telefon şarj ederken kullandım. Yani teker teker şarj ettiğimde telefonun ne kadarını doldurduklarını biliyorum. Yani aşağı yukarı hepsinin kapasitesini biliyorum. Arkadaşlar bunları böyle artılarını paralel bağlantı yapacağız arkadaşlar. 3 pili artı kısımlarını eksiye temas etmeyecek şekilde birbirine lehimleyeceğiz. Sonra ise eksi kısımlarını birbirine lehimleyeceğiz. Sonra artı ve eksi kutuplardan aldığımız birer tane kalın kabloyu, özellikle kalın kullanıyorum çünkü burada yüksek bir akım söz konusu. Yani ısınma meydana geldiği zaman piller, kablolar eriyip pilleri birbirine temas ettirebilir ve bu da kötü sonuçlar doğuracaktır. Eksi ve artı kutuplarına bağlayıp powerbank'imizi kullanılabilir hale getireceğiz. Burada bir tane powerbank devresi var. Bunu ben bit pazarından 2 TL'ye satın aldım arkadaşlar. Elektronikçilerden veya internet üzerinden de bunu bulabilirsiniz. Direkt powerbank devresi olarak aratıp da bulabilirsiniz. Karşınıza şöyle modüller de çıkabilir arkadaşlar. Bu bende bozuldu bu. Bunu kullanacaktım normalde. Bunun şurada bir kablosu Plakadaki kablosu söküldü, o yüzden kullanamıyorum. Bu daha güzeldi. Keşke bunu kullanabilseydim. Şimdi şöyle bir tane de elimde eski bir laptop şarj aletinin kutusu var. Plastik bir kap arkadaşlar. Bunu herhangi bir şey olarak kullanabilirsiniz. Sizin yaratıcılığınıza bağlı. Yani kendiniz de yapabilirsiniz. Kartondan, 3D yazıcıdan, yani printer'dan falan çıkarabilirsiniz. Ben böyle bir kutu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken ergonomik olarak nasıl bu pilleri bunun içine sığdırabiliriz? Ben bayağı bir denedim. Bakın şöyle ikisini koyduğum zaman üçüncü pil buraya sığmıyor. Kapak da kapanmıyor. Şöyle yapacağım. Şu iki pili başlara koyacağım birer tane. Bir tanesini de şu şekilde ortaya koyacağım. Pil havada kalacak biraz ama bu şekilde yaptığımda kapak en azından kapanabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle kapak tamamen kapanıyor. Şimdi bu pilleri burada nasıl sabitleyeceğiz? Şuralardan bu pozisyonda bizi beklerken şuralardan sıcak silikon yardımıyla yapıştıracağız arkadaşlar. Pillerimizi şu şekilde silikonla yapıştırdım arkadaşlar. Daha kutuya henüz yapıştırmadım lehimleme işlemlerinden dolayı. Gördüğünüz gibi tam olarak kutumuzun içine pillerimiz oturuyor. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken kalın bir kablo kullanarak şunları şöyle devreyle kenara alıyorum arkadaşlar. Araba geçiyor. Şöyle kalın bir kablo kullanarak ben bunları önceden soyup lehimledim arkadaşlar. Bunları artı kısımlarını bakın şu arada kalan metal boşluk, yani bakır boşluk ısınmadan dolayı şuradaki plaka aşınıp eksi kutba değmemesi amacıyla şu aralara elektrik bandı yapacağım birer kat ya da çift taraflı bant yapacağım. Herhangi birini yapacağım ve şu artı kısımları birbirine, eksi kısımları ise birbirine lehimleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde pillerimizin kapasiteleri birbirini desteklemiş olacak. Yani pillerimizin kapasitesi artmış olacak. 3 pilimizi 1000 mAh saysak 3000 mAh. Yani benim telefonum bir kere falan doldurabilecek güzel bir kapasiteye sahip arkadaşlar. Şimdi ben bunları hemen lehim işlemlerini gerçekleştirip geliyorum. Arkadaşlar şu şekilde üçlü bir paralel bağlantı oluşturmuş olduk. Kesinlikle artı ve eksilere dikkat ederek yapıyoruz bu işlemi. Şöyle aralara bant koydum ki kablolar ısındığında şuraları eritmesin diye. Yani güvenlik amaçlı işte. Eksi kısma gerek duymadım. Zaten eksilerin hepsi birbirine değiyor. Yani değse de değmese de bir şey ifade etmeyecek. O yüzden sadece koymadım, yani birine koydum öylesine. Şimdi şu orta kısımlardan, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle buraları koyduğumuz zaman bakın şuralardan birer tane kablo alacağız. Artı birinden, eksi birinden. Ama şu eksi tarafı arkaya getireceğim. Çünkü kabloyu şuradan uzatacağımız için herhangi bir kablo ısınma erime durumunda yine tekrardan şu pilin tamamı olan eksi kutba değsin diye, yani güvenlik amaçlı olarak eksiyi arkaya alacağım, devreyi buraya koyacağım. Artı kutbunda yine şu ortadan veya herhangi birinden alıp direkt şuradaki devremize bağlamış olacağız arkadaşlar. Şimdilik hemen şuralardan birer kablo çekip devreye bağlayıp geliyorum arkadaşlar. Zaten bağlantı işlemlerini de direkt anlatacağım yaptıktan sonra.
Evet arkadaşlar, kablo bağlantı işlemlerini şöyle gerçekleştirdim. Yani bütün elektronik kısım bitti şu an. Tasarım olarak geçeceğiz birazdan, yani kutulandırmasına geçeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi eksi kutupların hepsini birbirine bağlamıştım. Eksi kutuptan aldığım kabloyu şöyle bantla buraya yapıştırdım. Ve şimdi birazdan bunu tamamen bantla kaplayacağım. Her yerin güvenli olsun diye, kısa devre gibi bir şey olmasın diye. Şurada bakın, dikkatli bakarsanız bat eksi yazıyor. Bat eksi yazan yere ortak eksimizden çıkış alıp buraya kabloyla bağladım. Ortak olan artı kısımdan da farkındaysanız hiç kenar kısımlarına kabloyu değdirmedim. Çünkü o kısım şurası aşındığı zaman buradan eksi kısım ortaya çıkıyor. Ve bu ikisi birbirine değip bu pili patlatabilir arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli oluruz. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu pillerle herhangi bir elektronik bilginiz yoksa hani laf olsun diye uğraşmayın arkadaşlar. Kesinlikle uğraşmayın. Çok tehlikeli piller. Yani Allah göstermesin çok tehlikeli sonuçlar ortaya çıkarabilir. Sonuçlar doğurabilir. Artı kısmı da bat artı yazan kısma lehimledim arkadaşlar. Şimdi kutulandırmasına geçeceğiz. Zaten az önce bunu hazır silikonlamıştık. Bunu tam oturttuğumuz zaman görüyorsunuz şöyle oluyor. Şuradan da elektronik powerbank devremizi bakın şöyle burada zaten bu kutunun kendinden özel, yani buradan 220 volt kablo girişi olduğu için olmasaydı da şöyle bir önceki videomuzda yapmış olduğumuz matkapla oraya delik açıp maket bıçağıyla oraya bir kesik açacaktık. Ama öyle bir şeye gerek kalmadı. Zaten böyle direkt şey yapabiliyoruz. Bunu buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Sıcak silikonla sabitleyeceğim. Şuradan da gördüğünüz gibi hatta devremizi test edelim çalışıyor mu diye. Şöyle bir USB yerinden şarja takalım. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıp sönüyor. Bu piller şarj oluyor anlamına geliyor. Kırmızı ışık tamamen yanık kaldığı zaman da, yani yanıp sönmediği zaman da piller dolmuş anlamına geliyor. Böyle direkt düz kırmızı olarak yanıyor. Pillerimizi şu an onu gösterecek bir telefon yok elimde. Çekim yaptığım için birazdan gösterebilirim belki. Ya da başka bir Bluetooth kulaklık falan şarj edebilirim. Şuradan da çıkış aldığımız zaman, yani telefonumuzu şarj etmek istediğimizde de mavi ışık yanıyor. Biz bu bildirimleri görmek için de bunu kapattığımız zaman bu ışıkların denk geldiği yere delik açacağız arkadaşlar ki ışıklı bilgilendirmeden pilimizin durumunu öğrenelim diye arkadaşlar. Şimdi ben bunları sıcak silikonla şuraları elektrik bandıyla yalıttıktan sonra sıcak silikonla buraya sabitleyip bunu da kapatacağım arkadaşlar ve videomuzu sonlandıracağım. Şöyle arkadaşlar, çift taraflı bant yardımıyla pillerimizi bantladım elektrik bandıyla, sonra çift taraflı bantla kutumuza yapıştıracağız arkadaşlar bunları. Sonra da silikonla devremizi sabitleyeceğiz. Şöyle iyice yapıştırdıktan sonra arkadaşlar bu kalın bir çift taraflı bant, kaliteli bir bant yani. Hani uzun sürede sıkıntı çıkarmıyor. Telefon bataryalarını bantladıkları, yani şu cihaza telefonun kasasına yapıştırdıkları banttan bu.
Bunu tekrar sökmek istediğimizde de izlerini tinerle temizleyebiliyoruz. Kalan bant izlerini. Yani pilleri söküp başka bir projede kullanmak isterseniz. Şöyle devremizi hedef alıyorum. Şu tarafta kalıyor. Birazcık ileri alalım. Sonra buraya yapıştırıyorum. Bu da hayatta düşmez buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam oldu. Düşmelere falan dayanıklı oldu. Kolay kolay kırılacak bir ürün de olmadı. Bakın bayağı sağlam. Şimdi bunu sıcak silikonla buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devremi şu şekilde sıcak silikonla sapasağlam yapıştırdım. Tam kurumadı şu an, o yüzden dokunamıyorum. Şöyle düzleyerek yapıştırdım. Bunun kurumasını beklerken arkadaşlar biz de ne yapalım? Şöyle bunun üstüne denk gelen kapağı bulalım. Tam şöyle denk geliyor. Şurada boşluk kalıyor. Sıkıntı olmaz o bizim için. Orayı ben bir şekilde kapatırım. Şöyle üzerini kapattığımız zaman arkadaşlar şuradaki ışıklara denk gelen plastik kısmı bulup buradan delik açacağız ki pillerimizin sağlığını öğrenmek için, yani hani bitik mi değil mi? Pillerimiz şuradan, ışıklar şuraya denk geliyor. Ortaladığımızda da ne tarafa denk gelir? Bir dakika, şöyle yapalım. Bunu böyle yaptık, ortaya getirdik. Ortaladığımızda da tam şuraya bir yere denk geliyor arkadaşlar. Buraya matkapla şöyle bir işaret atacağım. Evet, şöyle bir işaret attıktan sonra bunu ayırıyorum. Şimdi ben buradan bir delerim. Alttan çıkar devreyi de delerim. Benim elimin ayarı pek yoktur arkadaşlar. O yüzden şöyle dikkatli bir şekilde delik açacağım. Hatta ben bunu masanın arkasında delip geleyim. Şimdi masayı da delerim yoksa. Hemen ben bunu delip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuraya deliğimi açtım. Bir tane içine bir damla da silikon sıktım ki ışığı daha net görelim diye, hani lens görevi görsün diye silikon sıktım. Şimdi arkadaşlar kapağımızı güzelce kapatacağım. Ve şurayı ben zaten videodan sonra kapatacağım, şuradaki boşluğu herhangi bir şeyle. Şu an onunla uğraşıp vakit kaybetmeyeceğim. Şöyle şuradan çekmeceden Japon yapıştırıcısını alıyorum. Açıyorum. Japon yapıştırıcısıyla arkadaşlar şununla kapağın kenarlarını yapıştıracağım ve videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde kapağı tamamen yapıştırdım. Şöyle metal bir plakayla etrafındaki boşluğu kapattım. Şöyle de ufak bir bant geçtim arkadaşlar. Şu anda powerbank'imiz bitmiş durumda. Hemen şunu bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle şarja takıyorum kendisini. Bakın şuradan micro USB girişini taktım. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Tamamen yandığı zaman bu doldu demek anlamına geliyor. Kablomu prizden çıkartıyorum.
Bir ucunu powerbank'in USB portuna bağlıyorum. Diğer ucunu ise neye bağlayalım? Şöyle bir tane Bluetooth'lu kulaklığım var. Bunu şarj etmek için. Bakın hatta kablonun tamamı kadrajda kalsın. Sonra bazıları prizden uzatıyor falan gibi cahilce yorumlar yapıyor. Şöyle bakın, tamamen kablonun tamamı kadrajın içinde. Şarja takıyorum. Gördüğünüz üzere. Aa, bir dakika ama. Şu an bu düşük akım çektiği için buradan ışık yanmadı. Bir dakika. Şöyle başka bir powerbank'im var. Bunu takıyorum şarja arkadaşlar. Şöyle bakın. Powerbank'im şu an, diğer powerbank'im şarj oluyor arkadaşlar. Bakın. Üçüncü dişi yanıp sönüyor. Kendi yaptığımız powerbank'in ise şarj ediyor anlamında mavi ışık üzerinden yanıyor. Az önce kulaklıkta yanmamasının sebebi kulaklık 20-30 mAh gibi düşük bir akım çekiyor. Bunu da powerbank göremiyor. Şu an bakın mavi ışık yanıyor ve şarj ediyor anlamında çalışıyor arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu ve bu bize özel oldu yani. Kendi yapmış olduğumuz el emeği, göz nuru bir powerbank'imiz olmuş oldu arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir de like atarsanız çok iyi olur.